Yüzyılımda bizler intikam hissi duymayız. Daha gelişmiş duygularımız vardır.
Saçmalık! Hologram odasında o Borg'ları vururken yüzünde beliren ifadeyi gördüm. Neredeyse bundan zevk alıyordu.
Grevert adasında görüşürüz.
Alışmış küçük bir yaratıktan gelen küçük kelimeler.
Bana hiçbir gerçek ilginiz olmadığını biliyorum. Çünkü tek amacınız Atılgan'ın bilgisayarını açacak kodu ele geçirmek.
Kuzey Amerika'da sessiz bir köşe bulup pek tarihin yoluna çıkmama emri.
Evet, iyi şanslar.
Her ikimize de.
Avlaması gerek.
Ne?
24. yüzyılda kitaplarınız var değil mi?
Bu intikamla ilgili.
Yalancı!
Bu insanlığın geleceğini kurtarma...
Cochrane. Hı hı. Bu kesin o.
Bu dünya mı? Çok doğru. Ama çok...
Hey!
Benimle mi konuşuyorsun?
Bu bölümün bakımında benden başka çalışan var mı?
Bildiğim kadarıyla hayır.